Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Pardon, ben Kues. Zaten beni bildiğinizi düşünüyorum. Bugün sizlerle beraber ben Melih'in eleştirisini yapacağım. Evet arkadaşlar. Yani bu kısacası dediğim gibi bu arkadaşın bir videosu önüme çıktı. Ve gerçekten de çok cringe olduğunu düşündüm. Hatta gerçekten bu abimiz 500.000 abone olunca tam olarak ne yaptı? Bunu merak ediyorum ve sana şunu da sormak istiyorum. O videoda oynattığın kızın bir suçu yok. Fakat bir kızı böyle 2-3 prim yapacaksınız diye böyle işlere alet edemezsiniz. Zaten oradaki kız da muhtemelen Sıla Bey oldu. İsteyerek yapmıyor. Gerçi o da bir fenomen olsa bile gerçekten bana çok cringe geliyorsunuz ikiniz de. Ve benim küçük kardeşim bu tür şeyler izliyor ve benim sinirim daha çok bozuluyor. Onun dışında dediğim gibi aslında arkadaşımızın pek de bir şey yok. Sadece ben cringe ve geri zekalı olduğunu düşünüyorum. Bu videoyu görüyorsan kendine çeki düzen ver. Gerçekten yani sende değişmesi gereken daha çok şey var. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Melih sen de kendine çeki düzen ver ya. Ve böyle geri zekalı hareketler yapa yapa başkalarının rollerini çala çala 500.000 abone geldin. Gerçekten ben seni tebrik etmiyorum. Kusura bakma. Kıskanmıyorum seni. Bunu da bilmeni istiyorum. Yani sadece çok cringe'sin. Bunu herkes bilsin. Sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye.